Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, kapıyı açtım. Biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın ve şu an hala maç devam ediyor. Gol atarız inşallah. Atarsak oradan da ses gelebilir salonda. Şimdi arkadaşlar, e, Pepe ile ilgili size kısa bir değerlendirme yapalım. Ama e, bunu tabii ki Telegram'da paylaşıyorum. Dedim ki bunu Telegram'da veriyorum. Grupta, e, YouTube'da da paylaşayım. Arkadaşlar çalışmalarımız on numara beş yıldız. Nokta atışı rakamlar. Yani Pepe'de zaten inebileceği şu an için görülen, daha doğrusu çok daha öncesinden, çok çok daha öncesinde inerse görebileceği, test edebileceği rakamları çizdim. Bakın daha altını çizmedim. Grupta bizi takip eden arkadaşlarımızın ya da YouTube'da beni takip eden arkadaşlarımızın notunu alan arkadaşlarımızın ya zarar etme olasılığı çok düşük arkadaşlar. Samimiyetle söylüyorum. Eğer takip ediyorsanız zarar etme olasılığınız çok düşük. Ve hani gelir diye beklediğim noktalara da geliyor arkadaşlar. Bırakın gelmeyi, nokta atışı olarak geliyor. Bakın bu grafiklerin benim yeni, yeni çizimler değil. Telegram'da paylaştım, hala arşivde duruyor. Çok uzun süre öncesinden attığım e, yazılarda da bakabilirsiniz. Ve şu an için gayet güzel. E, günlük bazda en son gruba attığım zaman yüzde yirmi beş, yüzde yirmi yedilerde miydi? Hani size diyorum ya arkadaşlar. Evet, yüzde yirmi sekize yaklaşmış neredeyse. Hatta yüzde yirmi dokuza. Size diyorum ya arkadaşlar. Yani Bitcoin özellikle kritik noktalara geldiği zaman, satış yeme olasılığı çok çok yüksek olduğu zaman arkadaşlar biz destekteyik. Bakın bu destek kırılırsa kaçınılmaz şekilde işte elli üç K'lara, elli beş K'lara test eder diyor, altını çiziyorum ya. Kocaman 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 böyle. Onları boşa çizmiyorum ben. Onlar işte Bitcoin o noktalara gelince bunlar da kaybettiriyor arkadaşlar. Kaybettiriyor. Hepsi geliyor. Hocam bunlar niye böyle kaybediyor ya? Arkadaşlar bunların çeşitli sebepleri var. Şimdi bu proje sahipleri de e, aslında al satlardan çok ciddi komisyonlar kazanıyorlar. Ve balinaların da tercihi, borsaların da tercihi e, nedir arkadaşlar? Dipten alacağım diyor ben. Bana dibe getir, ben dipten alacağım. Evet, boya çıkaracak mısın? Çıkaracaksın. Problem değil ama o dipten alacağım ben diyor. Çünkü nakiti var onlar. Siz de bırakın arkadaşlar. İşte mevzu bu. Başka bir şey değil. Bitcoin yüzde on beş kaybettiriyor. Altcoin'ler yüzde otuz beş, yüzde kırk kaybettiriyor. Yani çok orantısız şekilde e, böyle. Alttan topluyorlar, götürüyorlar, yukarıda satıyorlar. Her zamanki senaryo bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kumarı oynatan kazanır diye bir söz var ya. Bunu da borsalar kazanıyor işte. Şimdi gelelim konumuza. Ama ben size söylüyorum arkadaşlar ya. <laughs> Size sürpriz değil yani. Hocam biz bilmiyoruz ya nereye gelecek, nerede tepki alımı yapabilir, nerede satış yer. Veriyorum arkadaşlar ben. Veriyorum.
Sizin bahanenizden olması, olmaması lazım. Beni takip edenlerin olmaması lazım. Özellikle. Şimdi evet, Pepe'de bakın altını çize çize söyledim. Kritik bazı kanallar vardı arkadaşlar. O kanalları kırarsa üç beş x'e kadar var. Kaçınılmaz şekilde orayı görür. Tabii ki piyasa şartlarına da bağlı. Bitcoin'in şartlarına da bağlı arkadaşlar. Bitcoin satış yemezse o yukarıda tarihi zirvelere gideceği noktaları var ya. Buna giderse daha yolu var yani. Çok yolu var. Şimdi evet, aşağıdan destek attıysanız yüzde yirmi sekiz hatta belki yüzde yirmi dokuz olmuştur. Şu an hafif hafif yükseliyor zaten. Ee, kazandınız. İnşallah daha da fazla kazanırsınız. Şimdi ne var arkadaşlar? Size hepsini vereyim mi ben? Takip edebileceğiniz noktaların hepsini vereyim. Grupta da paylaştım ama artık bin elli iki. Yani burada tabii ki arkadaşlar şöyle büyütmem lazım ya. Bazen ufak farklılıklar olabiliyor. Olsun, hiçbir önemi yok ama ana resmi göremiyorum büyüttüğüm zaman da. Sadece sıkıntı bu oluyor. Ee, bin dört ana kanal. Bu kanalı takip edin. Size büyük hedefi de vereceğim. Büyük hedefi de vereceğim. Şu an kısa vade hedeflerini veriyorum. Görebileceği, test edebileceği hedefleri. Ee, yukarı yönlü hareketin devamı olursa eğer bu dirençte kırılırsa bin kırk yedi, bin altmış iki, bin doksan iki orta kanal, e, bin yüz kırk altı arkadaşlar kanal zirvesi yüzde on sekizden fazla yukarısı bin yüz altmış iki. Bunları bazen ufak farklılıklar olabilir, hiçbir önemi yok. Ama kanalı, e, desteklediği kanal önemli arkadaşlar. Bu kanalı değme noktası önemli. bin yüz seksen yedi eğer üzerine atarsa, bunu Telegram'da da paylaştım. Dedim ki arkadaşlar yani bin yüz altmışlar, bin yüz elli sekizler bunun üzerine atsın, tamam. Çok çok olumlu. Çok çok iyi. Yani şu anki rakamını yüzde on sekiz yapmış ya. yüzde on sekiz miydi? Yani hemen hemen bir yüzde elli daha yapacak yani. Şu yaptığının üzerine bir yüzde elli daha. Aynı bunun gibi bir daha yapacak. Yok, onun gibi ona yakın neredeyse. Ve şu an içinde gayet iyi gidiyor zaten. İşte arkadaşlar bu alım satımlarda komisyonlarda iyi kazanıyorlar. Çok iyi kazanıyorlar. İşte ondan aşağı getiriyorlar. Çok aşağılara. bin yüz doksan beş, bin iki yüz kırk altı kanal direnci son nokta yüzde otuz üç, bin üç yüz on sekiz arkadaşlar. Bundan sonra peki e, dedim ya size, neyi kırarsa, neyin üzerine atarsa Pepe'de daha güzel şeyleri bekleyebilirsiniz. Arkadaşlar sadece ana hatları vereceğim. Arada çok dirençleri var ama birinci takip bölgeniz yüzde yetmiş dokuz yukarısı olacak. Neredeyse, neredeyse yüzde seksen yukarısı. bin yüz, bin yedi yüz altmış dört. Bu değişecek ama. Bakın bu direnç noktası değişmeyecek ama, e, şey, tire, değme noktaları değişebilir. Bu rakam değişir. Mesela işte buradaki trend çizgisini kırması iki bin seksen arkadaşlar, bu trend çizgisini kırarsa önünde sadece bir tane engel, şu iki engeli var. O iki engelin üzerine atarsa, özellikle şu kanalın üzerine atarsa, bakın Önünde bir şey kalmıyor. bin iki yüz, e, iki bin sekiz yüz doksanların üzerine atabilirse Pepe'nin önünde bir şey kalmıyor. Bakın şu direnç bölgesinin. O zaman yeni hedef, yeni kanal oluşuyor. Yeni kanalda ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunlar hep birbirinin şartları. Kırıp üzerine atarsa geçerli. Neredeyse yüzde yüz seksen altı yukarısı. İşte bu yeni kanalın zirvesi de yaklaşık olarak e, yirmi x oluyor arkadaşlar. Evet, yirmi x oluyor. yirmi x oluyor. İyi rakam mı? Çok iyi rakam. Ama işte bunun yolunu açan şu, şu trend çizgisi var ya arkadaşlar, bu. Ama bir tane daha trend çizgisi var. Kırması gereken, daha uzatmadım onu. Onu kırıp da üzerine atarsa işte o zaman yirmi x, yirmi x ama tabii ki yirmi x'i destekleyecek bir piyasanın ve Bitcoin'in de olması lazım. Burada yaptığı hareketi bakın, şu dibe getirdiler yaptığı hareketi var ya, onu tekrar yapabilir. Ne oldu arkadaşlar? Bunu kim getirdi aşağı? Borsalar. Satış yedire yedire getirdiler ve bu bölgede topladılar. İşte Pepe'yi bu bölgede topladılar. Sonra vurdular yukarı. Sonra yukarıda o zirve rakamlarda bir daha satış, gene toplama, gene yukarı vuracaklar ve zirvelere getirdikten sonra bakın arada da birkaç tane e, satış bölgesi var bunun. Al sat yapmak ne kadar önemli hocam? Çok önemli arkadaşlar. beş x alıyorsun, on x alıyorsun. Eğer kritik noktalarda al sat yapamazsan o kadar basit mi hocam? O kadar basit değil ki arkadaşlar. Hangi noktada satacağınızı bilemediğiniz için ya da çoğunuzun bilemediği için, vedalaşma noktasını bilemediğiniz için aldığınız karın çok önemli bir kısmını e, maalesef yeniden borsalar hediye ediyor, ediyorsunuz. Ben yiyemedim, siz yiyin diyorsunuz. Mevzu bu aslında çok önemli. Şu an benim verdiğim rakamlar arkadaşlar para ver, kazandıran rakamlar. Şimdi YouTube'da binlerce kanal var. Ee, bazıları hiç bu kadar riske girmiyor. Kolay iş yapıyor ama kolay işten daha iyi para kazanabiliyor. Nedir arkadaşlar? Global haberleri yayınlayabilirim burada. E, makaleleri yayınlayabilirim. Bakın Pepe ile ilgili şunlar bunlar. Evet, siz izlerseniz dikkatinizi çeker ama teoride size bir faydası yoktur. Pratikte de yoktur arkadaşlar. Genel hatları bilgi verir ama o haberler sizi yanıltır arkadaşlar. Para karşılığı sitelere haber yaptırabilirsiniz. Yani ya, e, burada yatırımcıyı yanıltıcı haberler de olabilir. Ama grafik yalan söylemez arkadaşlar. Gördüğüm grafik, Bitcoin'e de bakıyorum. Hangisine bakarsam bakayım haberlerden bağımsız şekilde yalan söylemiyor. Diyor ki ben aşağı gelirsem bura bitti. Bunun haberle alakası yok. Bitti yani arkadaşlar. E, yukarı gidersem nerede satış yerim? Burada diyor bana. Bana bunu söylüyor. Bunlara dikkat ederseniz yeterli. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki Telegram grubuna mutlaka katılın. Bir de arkadaşlar bu videoların, çalışmalar, emeklerin karşılığında sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece like atmanız yeterlidir. Çünkü like attığınız zaman daha fazla kişinin de izlenmesine vesile olabiliyorsunuz. Bazen like atmayı unutuyorsunuz. Kanalı ilk defa izlediyseniz ve benimle ilk defa karşılaştıysanız aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Yazılarınızın arkadaşlar, e, sorduklarınızın neredeyse tamamını cevaplıyorum. Yani çok fazla sizi bekletmeden cevaplıyorum. Zaten çoğunda cevapları var. Olmayanlara da ufak da olsa güncelleme yapıyoruz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, e, kazançlı ve bol bereketli hayırlı günler sizinle olsun arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsinin de başı da sağlık. Öncelikle sağlık arkadaşlar. Sağlığınız eksik olmasın yeter ki. Stres etmeyin, takip edin, kazanacaksınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.